2025 yılındaki gelinlik modellerinin 2024 yılına istinaden bana göre en radikal değişikliklerden bir tanesi bedende yapıldı. Korsaj modeller. Korsaj modeller en belirgin hatlardan biri oldu 2024'e istinaden. Çünkü her yıl aslında şöyle bir şey oluyor. Her yıl mesela gelinlik modellerinde radikal bir değişiklik olur. Bazı senelerde yakalarda görürüz bunu. Bazı senelerde kollarda görürüz bunu. Bazı senelerde mesela çok ışıltılı gelinlikler çıkar. Hani Helen'de bile çok ışıltılı gelinlikler çıkar. Ama bu senenin en radikal kesimi bana göre korsaj bedenler oldu. 2025 yılına damga vuran modellerin arasında bana göre doku farklılıkları oldu. Mesela dokudan kastım işte lez danteller çok fazla kullanılmaya başlandı. Saten kesinlikle geçen yıldan beri aslında vardı ama bu sene etkisi çok daha fazla olacak saten gelinliklerin. Her zaman olduğu gibi vazgeçemediğimiz bir detay gelinlikte. O yüzden 2025 yılında da yine bol bol tüller göreceğiz. Korseli model, neden korsaj? Çünkü birazdan size hani bunun detaylarını da vereceğiz. Korse efekti var orada. Balen dediğimiz böyle gelinlik bedenlerine çubuklar takılır. Bu korsaj bedenlerdeki çubuklar daha böyle eğimli, öne doğru şöyle bedende, insan vücudunun bedeninde göbek kısmında daha böyle sivri V şeklinde gelen kesimlerle beden hazırlanıyor ve oralar balenlerle sık sık ve şekil verilerek eğimlerle, açılarla, balenlerle orada bir aslında korse etkisi yaratılmış. Bildiğimiz korseden yola çıkıldı. 2025'te vazgeçemediğimiz modellerin arasında yine prenses modeller, gösterişli modeller. Prenses modellerde dokuda yani kumaş çeşidinde tülden vazgeçemiyoruz. Ama bu sene tülün yanına bir de lez dantel dediğimiz yoğun, görseli yoğun olan, dokusu daha ince olan danteller. 2024 yılında çıkabilen kollar çok modaydı. Ama bu sene o çıkabilen balon kolların yerine daha böyle zarif detaylara, daha işte kolu saran, aşağıdan başlayan yani eldiven tarzı, eldivenler de hatta bu sene. 2025'te sık sık göreceğiz. Eldivenler moda olacak bu sene. Eldiven kullanmaya başladık. Ondan sonra önceki 2024'te kolun işte pazu kısmında böyle hareketli balon kollar görüyorken onu iptal ettik şimdi. Daha böyle kola sarılan ve daha aşağı düşen detaylar, yani eldiven tarzında aparatlar kullanmaya başladık. Gelinliği tamamlasın diye. Çok daha böyle zarif durduğunu düşünüyoruz. Tak çıkart kolların, tak çıkart işte ya da eldivenlerin diyelim. Şöyle bir avantajı oluyor. Düğünün işte hem çekimlerde hem düğün sırasında birçok farklı görünüme ulaşabiliyorsunuz. Farklı farklı görünümler elde edebiliyorsunuz. İşte çıkarttığınızda farklı bir tarzınız olmuş oluyor. Taktığınızda daha farklı bir tarzınız olmuş oluyor. Bu tarz avantajları vardır. Çıkarılabilir aksesuarlar, yani işte çıkarılabilir kollar, işte tak çıkart kollar diyeyim, tak çıkart ya da eldivenler. Bu tarz gelinliğin aksesuarları.
Ya da aparatları diyelim. Gelinliğe hem estetik katıyor hem de işlevsellik katıyor. İşlevsellikten kastımız işte düğün sırasında birçok farklı görüntü ya da çekimde birçok farklı görüntüye ulaşabiliyorsunuz. Hani onu taktığınızda gelinlik farklı bir boyut kazanıyor açıkçası. Takmadığınızda daha farklı bir boyut kazanıyor. İşlevsellik açısından bunu düşünebilirsiniz. Ama böyle çok tatlı, böyle klas bir eldiven taktığınızı düşünün. Bu da işte Helen bir gelinlikse ya da balık bir gelinlikse ki artık prenseslerde de biz kullanıyoruz onu ama hani balıkta mesela balık zaten daha sade bir model ya da Helen daha sade bir model ama o eldiveni taktığınızda bambaşka bir boyut kazanabiliyor. 2025'te daha böyle bu tarz şeylere de yönelmiş durumdayız. Korseli modellerin 2025 yılında korseli modeller kullanmamızın şahsen benim adıma beni en tatmin eden noktası bedeni inanılmaz güzel gösteriyor. Çünkü o korse etkisiyle vücut hattınız ortaya çıkıyor. Vücut hattından kastım direkt bel oyuntunuz, yani beliniz olduğundan daha küçük de görünebiliyor. Tabii belinden şikayetçi, çok zayıf diye şikayetçi olan kızlarım için ayrı. O zaman onlar için farklı bedenler seçmeliyiz. Ama işte belinin daha ince görünmesini ya da ince bir beliniz vardır mı buna vurgu sağlamak istiyorsunuz. Yani bunu vurgulamak istiyorsunuz belinizi. O zaman da korseli modeller enfes güzel duruyor. Ben 2025'te korseli modelleri aşırı beğendim. Korseli modeller aynı zamanda daha böyle yıllar önceye de bizi götürüyor. Fransız kadınları var ya, böyle salon kadınları. Onların çok sık kullandığı korseli elbiseler vardı. Hani bu işte dönem filmlerinde görmüşsünüz, mutlaka görmüşsünüzdür bunları. İşte bizi bir oraya götürüyor. Evet, Titanic de olabilir. Hani bizi bir o döneme de götürüyor. O yüzden hani bohemin de normalde işte Helen gelinliklerde biz bohem tarzını da çok sevdik. Hani onu da yakalamaya çalıştık farklı modellerde ama ben şahsen çok sevdim yani korsajları bu sene. Drapeler daha önceki videolarımızda, kısa videolarımızda da bahsettiğimiz olaylar drape. Drapeyi çok severim. Drapenin çeşitleri de vardır. Böyle ince ince zarif drapeler Helen gelinliklerde de kullandığımız, yani Helen kesimlerle birleştiğinde gerçekten tam bir Helenistik görüntü elde edebiliyoruz. O böyle Yunan tanrıçalarının işte çok güzel taşıdıkları, çok güzel fizikleriyle taşıdıkları bizi o döneme götürüyor. Biraz drapeleri bu yönde kullanmaya başladık bu sene. İnce drapeleri daha böyle işte Helen'le bütünlük kazandığını düşündüğümüz için Helen modellerde bol bol drape kullandık. Çünkü dediğim gibi o Helen kesimdeki, yani küçük eteği olan ama akışkan eteği olan modellerde o ince zarif drapeler gerçekten çok güzel duruyor. 2025'teki diğer yoğun kullandığımız, vazgeçemediğimiz detay ise transparan detaylardır. Şimdi transparan detaylar deyince akla böyle işte göğüs dekoltesi ya da sırt dekoltesi bence gelmemeli. Şimdi bazı gelinliklerde kızlar, açık bir kız diyelim, kollu istiyor ama çok kapalı olmadığı için de o kolun onu boğmasını da istemiyor. İşte biz bu noktada bu transparan kumaşlardan destek alıyoruz. Transparan kumaşlar bizim çok güzel dekolte sınırımızı ayarlayabiliyor. Onun dışında istediğimiz işte görüntüyü yormadan, bizi Boğmadan istediğimiz yakadaki dantel detaylarını mesela ortaya çıkartmamızı sağlıyor. Kollardan dedim ya, mesela kol istiyoruz ama böyle boğsun da istemiyoruz. Çünkü kız öyle kapalı değil. Hani kapalı bir kız değil. Ama böyle kolunda bir detay görmek istiyor. O transparan tüllerle işte çok naif böyle birkaç yerine dantel oturttuğumuzda sanki o danteller kendi tene yapıştırılmış gibi duruyor ve bu da bizim çok hoşumuza gidiyor. Bu mesela bir kullanım alanı diye. Bunun tabii çok farklı kullanım alanları var. İşte askılı bir gelinliğin, askılıdır gelinlik ama kızın kapatmak istediği bedeninde bazı noktalar vardır. Danteli çok güzel oturtmamızı sağlıyor gibi gibi. Bunların da yanında, bunlar daha teknik şeyler. Bunların da yanında transparan görüntü şöyle bir şey sağlıyor bize. Var ama yok etkisi yaratıyor. Yerinde ve tadında kullanılmışsa çok modern bir görüntü elde edebiliyoruz. Transparan kumaşların üzerine işte dantel ve tül detaylarıyla eklediğimizde dediğim gibi çok güzel, modern, çok çekici, çok klas bir görüntü elde edebiliyoruz. O yüzden biz transparan detayları da çok sık kullanıyoruz gelinliklerimizde. O yüzden biz de 2025'te yine transparan detayları çok sık kullanmaya devam edeceğiz. Vazgeçemediğimiz bir detay bu. Çünkü dediğim gibi çok modern, çok gerçekten güçlü bir görüntü elde edebiliyoruz transparan detaylarla. 2025'in yine bir sürprizi olan fiyonk modeller göreceksiniz. Fiyonklara da böyle dönüş var. Çok önceden de bir dönem yine fiyonk modası vardı. Tekrar o fiyonk modası canlanmaya başladı. Lez dantelle beraber, tülle beraber böyle hazırlanan, işte kuyruk kısmına konulan, yakaya konulan, sonra bele mesela zarif bir, naif bir kurdale konulması gerçekten gelinliğin boyutunu farklı bir noktaya taşıyor. Romantik ruhlu kızlar için bu sene fiyonklar da geri dönüş yaptı. Kabarık gelinliklerde kullanabiliyoruz, helenlerde kullanıyoruz. Ondan sonra balık modelleri işlevsellik katması için işte kullanıyoruz. Yani bu sene 2025'te sık sık fiyonk modellerini de göreceksiniz. Şimdi gelinlik deyince tabii ki akla beyaz geliyor ama bizim açımızdan beyazın birçok farklı tonu var. Geçen seneden beri devam eden bir kromluğu vardı. Yani krom tonlarında daha böyle koyu renk gelinlikler yapıldı. 2025'te bu etkisini devam ettirecek. Tabii lez dantellerin gelmesiyle bir ton renkler açıldı açıkçası. Geçen sene mesela 2024'te daha fazla krem, krom, cappuccino, pudra tonları kullanıldı. Bu sene pek bir yumuşama demeyeyim ama lez dantellerin girmesiyle kremler daha inci beyaz dediğimiz, hani kırık beyaz da diyebilirsiniz. Zaten çiğ beyaz tonlar çok risklidir. Onlara girilmez. Kırık beyaz, inci beyazı dediğimiz tonlara daha çok yer verildi.
Ama bu demek değil ki diğer renklerden de vazgeçildi. Tekrar işte 2025'te de pudra rengi, krom rengi, cappuccino tonlarında ürünler çıkmaya devam edecektir. Çünkü onların da farklı etkileri var gerçekten. Hani daha böyle işte frapan, vamp dediğimiz tarzları yakalamak için o tonları kullanmak gerçekten çok çok enfes bir görüntü yakalamamızı sağlıyor. Ama daha romantik, daha böyle hani su gibi dediğimiz, akışkan, daha su gibi aksın diyorsanız gelinliğim daha kırık beyaz tonlardan fayda sağlayacağız. Bu bahsettiğimiz renkli, güçlü renkler diyelim, hani pastel tonlar işte bu tonlar, cappuccino tonları, krom tonları 2025'te bu renklerden tekrar fayda sağlamaya devam edeceğiz. 2025 modellerde yine çok sık göreceğimiz detaylar 3 boyutlu çiçekler. Bu sene 3 boyutlu danteller hayatımızda hep vardı. Yani gelinliklerde aslında çok sık kullanılmazdı ama böyle ara ara görürdük. Fakat 2025'te bunlara çok keskin bir dönüş oldu. 3 boyutlu çiçekler dantellerin üzerine, tüllerin üzerine böyle çok sık işlenmeye başladı. Bu 3 boyutlu çiçekler gelinliğinize hem bir derinlik hem de bir hacim kazandırıyor. Ama her zaman söylediğimiz bir şey var. Bu 3 boyutlu çiçekleri kullandığınız alanlar, kullandığınız modeller gelinliğin içeriğine, yani gelinliğin kesimine, dokusuna göre sizi farklı noktalara taşıyabiliyor. Minimalist bir gelinlikte eğer çiçek motiflerini kullanmışsanız daha böyle modern bir havanız oluyor. Prenses bir detayda, prenses eteklerde, dantelin bol olduğu yerlere 3 boyutlu çiçekler de eklerseniz bu size ekstra bir hacim ve ekstra bir derinlik kazandırıyor.